Peep bir gün bilgisayar başındayken canı çok sıkıldı ve YouTube'a girmek istedi. Peep ana sayfada bir şey bulamayınca trendlere girdi. Belki trendlerden güzel bir content çalıp videosuna uygulayabilirdi. Ama o da ne? Trendler bok gibi. Peep normal trendlerde bir bok bulamadığı için oyun trendlerine girdi. Ama o da ne? Oyun trendleri daha da kötü. Peep çok sinirlendi ve ekrana hemen bir yumruk geçirdi. Peep trendlerde hiçbir bok bulamadığı için çok üzüldü. Ve hardcore bir şekilde çalışmaya başladı. Evet, sonunda bulmuştu. Çalışmaları en sonunda sonucunu verdi ve Peep çok mutluydu. Ve evet, Peep artık bir içerik üreticisiydi. Ve evet, bunu izleyen kişi sen. Eğer uslu bir çocuk olup abone olursan belki bir gün şirinleri sen de görebilirsin. Beğenmeyi de unutma.